Her toplum, her millet ne yapmıştır? Yani kendilerince önemli gördükleri bir takım olayları takvim başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Mesela bazı kitaplarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuyla alakalı ne der biliyor musun? Fil senesinde der. Fil senesinde veya işte fil vakasından 52 gün sonra filan der. Yani önemli olaylar aslında tarih başlangıcıdır. Çünkü fil vakası dediğin işte efendim Yemen valisi Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak üzere geldiği ve Allah'ın helak ettiği o Fil suresinde bahsedilen olay. Dolayısıyla böyle her gün oluyor mu böyle bir olay? Ayda bir oluyor mu? Senede bir oluyor mu? Şimdi miladi takvimde işte İsa Aleyhisselam'ın doğumunu baz almışlar. O zaman mı doğdu, doğmadı mı Allah bilir. Ama yani bu olay efendim böyle kabul edilmiş. Ha demek ki hicri takvimde neyi peki baz almış Müslümanlar? Hicreti baz almışlar. Demek hicret, yani bunları niye kısa kısa anlattım? Demek hicret Müslümanların nezdinde çok önemli bir olay. Öyle sıradan bir olay değil. Mesela bir Bedir Savaşı var. Bedir Savaşı acayip bir savaş. Varlık yokluk mücadelesi. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasını hatırlayın. Ne dua etmişti? Ya Rabbi, eğer sen bizleri müşrik ordularına karşı hezimete uğratırsan sana yeryüzünde dua edecek kimse kalmayacak ya Rabbi. Varlık yokluk mücadelesi. İslam'ın ilk zaferi Bedir. Sarıklı meleklerle Allah'ın yardım ettiği ayetlerle sabit olan böyle bir savaş. Bedir zaferini de takvim başlangıcı kabul etmemişler mesela. Kabul etmiyorlar derken onu seçmiyorlar yani. Diğer taraftan bakıyoruz Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethi ne kadar önemli bir olay. He? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani oradan niye ayrılsın? Hazreti çarşısına geldiği zaman döndü, gözleri yaşlı bakıyor Mekke'ye. Gönlü dolu dolu. Ümmül Kura olan Mekke, ey şehirlerin anası olan Mekke, senden ayrılır mıyım diyor. Yani senden niye ayrılsın? Mekke'den, ana vatanından, Allah'ın evinden durup dururken bir insan gider mi? Ama Bilallere, Sümeyyelere, Habbab bin Eretlere, Yasirlere, Ammarlara radıyallahu anhum işkenceler yapılmasa, imanla yaşamak mümkün olsa ne diye bıraksın? Ve işte öylesine ayrılmak zorunda kaldı. Daha ayrılmadan ayet geldi malumunuz. Vahiy geldi, Mevlana buyurdu. Estağfirullah. İnnellezî ferada aleykel Kur'âne lerâduke ilâ me'âd. Sana Kur'an'ı farz kılan Allah elbette seni dönülecek yere, yani Mekke'ye döndürecek.
Döndürecek Mevla. Ama arada neler olacak? He? Ne Bedirler, ne Hendekler, ne Uhudlar, ne yakapaça olmalar, ne mücadeleler, ne sıkıntılar, ne sıkıntılar. Ama gün gelecek 10 binlik muzaffer bir orduyla. Giderken gizli gizli gitmişlerdi. Azdılar, zayıftılar, güçsüzdüler ama Allah onları çoğalttı, güçlendirdi ve 10 binlik muzaffer bir orduyla Mekke'nin fethi nasip oldu. Şimdi Mekke'nin fethi de çok önemli bir olay. İslam tarihinde çok önemli olaylardan bir tanesidir. Ama onu da sahabe-i kiram takvim başlangıcı olarak seçmemişler. Hazreti Ömer radıyallahu anh dönemine geliyoruz. Resmi takvim başlangıcı olarak seçilmesi. Hazreti Ömer radıyallahu anh tabi Basra'ya, değişik yerlere valiler gönderiyor. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh da Basra'ya gönderdi. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh ilmi de çok olan, hem kadılık yönü de olan, efendim sahabenin alimlerinden çok akıllı bir zat bir mektup yazdı Hazreti Ömer'e. Ya Emirel Müminin, bize mektuplar gönderiyorsunuz lakin tarihleri yok dedi. Yani bugünkü gibi değil ki. He? Yani burada bir fotoğraf çeksen üzerinde kenarında bir tarihi var yani. Şimdi o dönemi düşün. Mesaj yok, bir şey yok, telefon yok, iletişim aracı yok. Bir haber göndereceksin, atla, deveyle. Artık kaç gün gider, kaç gün efendim sonra o haber ulaşır. Bir haber gönderdin, yap dedin. 2 gün sonra bir mesele oldu. Dedin ki gönderdin yapma. Öbürü daha hızlı giderse yap mı yapma mı? Hangisi önce hangisi sonra? Mesela. Tarihler karışabilir. Onun için diyor ki Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh, mektuplar gönderiyorsunuz ama üzerinde tarihler yok. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh ashab-ı kiramı topluyor. Ashab-ı geri gelenlerinin de, kurmaylarının da, Hazreti Osman'ların, Hazreti Ali'lerin radıyallahu anh olduğu efendim bir mecliste ne yapıyorlar? Efendim takvim başlangıcı olarak hicreti ne yapıyorlar? Seçiyorlar. Şimdi ne anlaşıldı? Demek hicret ne kadar önemli. Hepsi önemli. Demin saydığımız hadiseler, vakalar ve sayamadığımız daha pek çok meseleler elbette önemli ama hicretin önemini anlıyor musun? Ve sahabe ittifakla icma ederek hicri takvimi efendim takvim başlangıcı olarak kabul etmesi aynı zamanda bize de her sene bir vaaz, her sene bir mesaj, her sene bir ibret tablosu. Sahabe-i kiram hicret ettiler, hicret. Allah için, Muhammed Mustafa için, din için, dava için, her şey için mallarını bıraktılar, mülklerini bıraktılar, tarlalarını, tapalarını, vatanlarını, her şeylerini terk ettiler. Niçin? İmanları için. Çünkü imani tehlike söz konusu olunca imanın yanında hiçbir şeyin söz konusu olmuyor. Ve sahabe-i kiram ne büyük bir efendim fedakarlık yapmışlar.
Ve hicret ne kadar önemli demek ki. Onun için diyoruz ki hicret İslam davasının bel kemiğini teşkil eden çok önemli bir olaydır. Hicretle birlikte Müslümanlar ilerlediler, atılım gösterdiler. Hicretle birlikte Müslümanlar gerek siyasi olarak, gerek ekonomik olarak, gerek dini olarak çok büyük bir atılım gösterdiler. Mekke'deki sıkıntıları biliyorsunuz ama Medine'ye gidince ne oldu? Medine'ye gittiler, Mescid-i Nebevi inşa ettiler, cemaatler yaptılar, vaazlar dinlediler, tebliğler, davetlerde bulundular. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in liderliğinde bir devlete kavuştular. Kisralara, Kayserlere Allah'ın kelamını ulaştıracak mektuplar yazarak her taraflara dini mübin İslam'ı anlattılar. Dolayısıyla Medine hakikaten, hicret hakikaten İslam davasının bel kemiğini teşkil eden çok önemli bir olay. Tabi hicret derken burada kastettiğimiz hicrette Medine'ye yapılan hicreti kastediyoruz. Çünkü Habeşistan'a da bir hicret var biliyorsunuz. Habeşistan'a efendim bir hicret gerçekleşti ama esas dönüm noktası olan hicret Medine'ye yapılan hicret.